Gördüğünüz yerler Halilkaya bölgesi, yani köyümüzün şu andaki mevcut yere gelmeden önceki kurulmuş olduğu bölge. Şimdi bu konularla daha deneyimli olan Celal abiye soracağız. Köyün Halilkaya konmasının nedeni, biliyorsa göçün nedenini soracağız. Evet Celal abi. Köyün Halilkaya konmasının, yani köyümüzün isminin Halilkaya koymasının nedenini öğrenelim senden önce.
Evet, şimdi bizim büyüklerimizden duyduğumuza göre Halil isminde bir vatandaş geliyor buraya. Gelince tabi devlet, o zaman Osmanlı İmparatorluğu köylerin isimlerini tespit etmek için devletin memurunu gönderiyor. Buraya geliyor, diyor ki işte beyefendi siz bu köyün ismi nedir? Diyor ki ben buraya geldim böyle kondum diyor. İşte burada barınıyorum ben, ismini falan yoktur buranın diyor. Öyle deyince memur da taşa bakıyor. Burada gördüğünüz taşa bakıyor. Büyük bir kaya taş. İsmi ne diyor? Halil. O zaman diyor buranın ismini ben Halil Kaya yazıp gidiyorum diyor. Ve bu şekilde Halilkaya köyünün ilk gelişi insanlarımız buraya. Daha sonra göç ediyorlar şu anki yaşadığımız köye çeşitli nedenlerden. İşte o dönemin dediklerine göre yani Alevilerin çok yüzeyde kalması, görünmesi, korku salınması şu an yaşadığımız köye göç edip gidip orada yerleşiyorlar yani. Bizim duyduğumuz şeyler bunlar yani. Göç etmesinin sebebi.
Peki Celal abi, şimdi Halilkaya olarak anlattım burayı, güzel. Şimdi peki yani bazen hani Zazarlar falan diyor ya, bizim Zaza'yla bir alakamız var mı?
Hayır hayır, kesinlikle köyümüzün Zaza ismiyle hiçbir ilgisi yok. Neden? Karşımızda görünen o yayla dediğimiz mevkide Zaza Kürtleri yaşıyor. Sulu dediğimiz yerde halen mevcut mezarlıkları vardır. Bu Halil denilen insan geldiği zaman bu Zaza Kürtleri orada yaşıyorlarmış zaten. Ve çok kavgacı oldukları için onlara deli Zazarlar diyorlarmış. Ondan beridir insanların ağzında alışılmış işte Zazarlar, Zazarlar, ama köyümüzün uzaktan yakından Zaza ismiyle ilgisi hiç yoktur ve Cumhuriyet tarihinde bu bölgede 3-4 tane köyden birisidir ismi değişmeyen. Türk ismi olduğu için Halil ismi Halilkaya köyü olarak kalmıştır. Etrafımızdaki köylerden mesela Genepe köyümüz şu an karşımızda ismi değişmiştir Cumhuriyet tarihinden sonra. Yanımızdaki Çavdarlı köyü, yani eski ismi Zırnık köyü olan ismi değişmiştir.
Zırnık maden diye söylemiştin daha önce, hatırlıyorsun. Ermenice maden demek değil mi zırnık?
Evet, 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 evet.
Evet, tamam.
Şu Cumhuriyet tarihinden sonra Türk ismi konulmuş, Çavdarlı köyü olmuş yani. Köyümüzün şekli bu yani. Zaza'yla ismi uzaktan yakından yoktur yani. Halilkaya ismi Halilkaya diye Öteden beri gitmiştir.
Yani insanlar şunu gördüğü zaman şunu da hatırlasın.
Evet, o kaya.
Köyümüze ismi verilen işte burada kayalar ve buradaki o dönemin işte ileri gelenlerinden Halil adındaki şahsın.
Bu kaya, bu kaya, bu kaya. Vatandaş. Evet. Ve onun altında şimdi çekim yapacağız zaten. Çok büyük bir mağara var. Mağarayı da göreceksiniz.
Tabii.
Bu mağarada tabi çok kullananlar olmuş.
O mağara ev olarak kullanılmış mı Celal abi?
Zaman zaman sıkıntı çekenler orayı ev olarak da kullanmışlar yani. Geçici olarak.
Orayı bir görebilir miyiz?
Tabi şimdi oraya inelim, orayı görelim. Mandavak Mahallesi'ni şuradan çekebilirsin. Han dediğimiz.
Şelale nerede?
Hemen iniyoruz. Şelaleyi de çekeceğiz.
Gel.
Ha, gel. İşte bu mevki de aslında bizim köyümüzün en güzel çayırlarımız bunlarmış. Fakat bu Halil denilen insanın oğulları zaman sonra burayı yaklaşık buranın mazisi 150 yıllık falan gibi bir şey var yani. Zakaroğullar denilen insana gelmiş satmış yani orada değirmen olan yerde.
O Zakaroğlu denilen şahıslar Rize'den geldiği söyleniyor.
Evet, Rize'den gelmişler.
Doğru mudur? Evet. Varlıklı insanlarmış ama
Şöyle varlıklı insanlarmış. Duyduklarımıza göre büyüklerimizden köyde kavga etmişler, düşman sahibi olmuşlar. Kaçmak için kendilerine gelmişler, burayı uygun görmüşler, paralı gelmişler. İşte bu Halil'in soyundan olan insanlardan birisi de değirmana bakıyormuş. Vatandaşa demiş böyle bir yer lazım, bana satar mısın?
evet.
O da parayı altını görünce satıp Zakaroğlu'na veriyor.
Buraları satıyor.
Evet.
Yani şu gördüğümüz düz çayırlar, arkadaki at, o şu sırtın arkasındaki at çayırlar olsun. Dedem de öyle anlatıyordu.
Evet, mevki zaten Halil isminde kayanın, işte Halil Kaya'nın çayırı şu an önümüzdeki.
Evet.
Ama daha sonralar çeşitli dağılma olmuş, kız alışverişi olmuş, bir sürü vesaire.
Bir de şimdi Celal abi bir de şunu öğrenelim. Köyümüzün en eskileri Aydemirler diye söyleniyor. Şu andaki soy ismi Aydemir olanlar.
Şimdi onu kesin biliyorum. En eskileri Aydemirler olarak biliyorum. Daha sonra ateşlerin duydum ve şeylerin, bu hayır yeşillerin değil,
Yeşiller. He.
Söğütlerin olduğu söyleniyordu. Söğütlerin, yani Haşimi Söğüt, Başaran dediklerimiz Ahmet Başaranlar, onların sülalenin olduğu söyleniyordu. Onlardan sonra işte ateşler bu. Cahit Ateşler, Faik Ateşler, bunlar gelmişler. İşte bu esnada tabii birikmiş işte böyle sırayla gelen gelen gitmiş gelmiş yani.
Ya bizim
Ama bu Halil insan denilen insanın en önce gelip buraya köyü kurduğu bir gerçek yani.
Şimdi Celal abi bir de şöyle söyleniyor. Zaten Aydemirler bir de Sorkunlar diye duymuştum. Bunlar zaten buranın yerlileri. Ondan sonra Ortaçmahal tarafından Ateşler, Söğütler, sonra Yeşiller oradan geliyor.
Evet. Ateşler tabii. Ateşler. Söğütler.
Taşal'dan Yalçınlar geliyor.
Yalçınlar çok sonra, evet. Menoğlu.
Peki bu Murtolar yani dağlar dediğimiz onların nereden geldiği belli mi ki?
Onlar da çok eski ama ben bilemiyorum. Çoğun aslında onlar da köyün çok eskileri. Hatta ve hatta yani kimlik kökeni sorulduğu zaman bu şeylerin dağlar soy ismi olanların çok net bir Alevi olduğunu, o dönemlerde gelmiş bir Alevi.
Bu taş da bayağı büyük. O dediğim bahsettiğim mağara burası galiba.
Evet, içine giriyoruz şimdi.
Şöyle içine girelim o zaman.
Evet, şu anda mağaranın içindeyiz. Ve burada oldukça şu ileriye tabii ışık görünmüyor. Şurası çok ileriye gidiyor. Şu ufak denilen yer şu bak ileriye çok gidiyor. Yani işte bu mağara böyle Allah'tan yapılmış işte. Ne daha sonra hayvanlar buradan köyden göçünce hayvanlar kendine sığınak yapmış. Çok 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 şeyler yani. Hatta bu
Bir de yazın çayır tarla biçenler burada hem gölgelenme açısından hem işte yağmurdan korunma açısından buraları kullanmışlar.
evet. Evet, etraftaki mesela bu taşta çok da iyi bal olduğunu ben gördüm. Bal. Bildiğimiz bal. Yani bak bu bal alırsan taştakini şöyle görelim taşın yüzeyini. Taşın yüzeyinde
Tam olarak hangi bölge?
evet şu kısımlarında gördüğümüz çok bal olurdu zamanında yani. Bunu ben gördüm yani. Hatta ve hatta bu balı Ali Yalçın'ın aldığını da gördüm yani. Urgan asıp aldığını gördüm o balı.
Bu Ali Yalçın dediğin bu Ahmet Yalçın, Salim Yalçın kardeş oluyorlar değil mi?
Evet.
Tamam.
Onların kardeşi oluyor. Bu çayırlarda da onların bir bakın karşıda bir yoncası vardır onların. Yakın olduğu için ilgileniyordular o işlerle. Evet.
Ha. Burada bir de çok güzel bir şelale var.
Bak şimdi.
Orayı da görelim.
Evet. Evet.